Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölümümüzün ismi Tam Güç. En son hatırlarsanız üç başlı yaratık vesaire vesaire öldürdük, atladık aşağı ve kendimizi burada bulmuştuk. Bakalım buradan sonra bizi ne bekliyor? Bölümün ismi Tam Güç ve ben de tam gücümdeyim inşallah. Ben tam gücümde değilim aslında. Oh! Oh! Beni görebiliyor. Of, baya bir sıkıntılı bölüm olacak anlaşıldı. Benim görünmeden yoluma devam etmem lazım ama bu ne? Merhaba abi. Ne yapacağız? Pekala, benim şuraya kaçmam lazım. Neden bilmiyorum ama içgüdülerim bana oraya gitmem gerektiğini söylüyor. Hazırsak gidelim. Dur. Ha? Hayırdır öyle? Biraz şuradan şey depolayalım. Ah, bu kadar mı? Oradan bile bana ateş edebiliyor. Bunu nasıl öldürürüm hiçbir fikrim yok. Sadece Durun, sakin. Bu eleman dışarıda. Şimdi benim elektriği getirmem lazım galiba. Özür dilerim. Hele bir durun be. Bir konuşak yani. Bu işi konuşarak çözebileceğimizi düşünüyorum ben. Bu yol nereye gidiyor bakayım?
Oh, Jesus.
Ateş etmeyin.
You don't know how close you were to getting one between the eyes.
Ha, ne oldu burada?
Listen, mister, if you can get the power on, that train down there will take us to the surface.
Anlat. Gordon. Hmm.
I would try myself, but it's a long way down to the generator room, and there's things in the way.
Evet, gördüm. Evet. Yani gücü çalıştırırsam kapı açılacak. Ve kapıyı açarsak buradan gidebiliriz. Bize bunu söylüyor. O zaman let's go. Ha, yani gücü buraya getireceğiz. Yani iki tane gücü açmamız gereken bir yer var, doğru mu? Buradan mı açıyoruz gücü? Yok. Buradaki işlemimiz en son galiba. Okey.
Don't want to jump the gun or nothing, but looks like you can handle this one yourself.
İnşallah. Kendimizi bir fullleyelim bakalım. Evet, gücü açmam gerekiyor tekrardan. O yüzden ilerlemeye devam ediyorum. Haydi bakalım. Çok karanlık. Buraya gelmiyorsun değil mi lan? Ya bir dur be.
Merhabalar. Hocam niye bu kadar karanlık? Buradan gidemem. Ateş var. Başka bir yol. Ağzının ortasına be valla. Yeter be. Çok karanlık. Ben yapmadım bir şey. Şş, ben yokum. Ben yokum burada. Ben sadece gücü açmaya çalışan bir garip. Buraya geçemiyorum. Neyse. Üst kata devam. O zaman buradan. Evet, buradan. Evet gençler. Gece geç vakit olduğu için çok bağırmamaya çalışıyorum aynı zamanda. Oh no. Sizden nefret ediyorum. Oh! Sizden de. Yine mi siz ya? Burada ne var hocam? Ee, bura açılmıyor. Okey. Buradan şöyle bir canımı doldurayım. Buradan devam ediyoruz gençler. Cephanem var zaten. Oh. Bunu patlatayım da onlar ateş edince ben patlamayayım sonra. Clear. Aşağısı boş değil. Evet, buranın bir alt katı var ama şimdilik buraya yoğunlaşmalıyım.
Ne? Bomba mı? Ya oraya bir bomba aslında iş görür. Her yerden kurşun yiyorum ya. Gel lan buraya. Çık çık. Öldünüz mü lan? Şimdilik temiz. Hemen zırhımı doldurmalıyım. Elektrik yok tabi haliyle. Değil mi? Burası da açılmıyor. Şuradan bir gidelim bakalım. E burada deminki yere geliyor. Hmm. Yani buralarda aslında bir şeyler yapmam gerekiyor ama şu anlık açık değil. Bir de şu tarafa bakalım. Burada bir şey açamıyorum. A Adam bildiğin bana pusu attı be. Tamam, burada okey. Burayı da temizledim. Şimdi şuraya bir gidelim. Buradan alt kata ince. Allah! Aynen de öyle oldu. Şimdi buradan atlarsam geri çıkabilecek miyim? Oğlum bu ne kalabalık. Tek tek de gelmiyorlar ha. Oğlum kralınız gelsin yani. Hani anlatabiliyor muyum? Şimdi. Buranın da mı alt katı var ya? Şurada nere var? Buradan bir yol var.
Heh. Bu elektrik nerede ya? Bir alt kata daha inelim. Hmm, burada bir oda var. Buraya bir bakalım. Burada sistem açık gözüküyor ama sıfırda. Elektrik yok diye mi acaba? Dur bakalım. Bir alt katı daha inelim abi. Bur- Kendime de vurdum. Evet. E, birinci ünite açık, ikincisi kapalı gözüküyor. Neden? Ha? Tamam, makine şimdi çalışıyor. Yapabileceğim başka bir şey var mı burada? Sanırım yok. Ama orası kilitli diyor. Neyse bir çıkalım bakalım. Şuraya bir daha gideyim. Şimdi bir şey yapabilir miyiz? Ha? Tamam, elektrik. Yetkisiz patlama. Güç geldi abi. Oy. Dedim bura beni böyle havaya uçurur da uçurmadı. Yukarı çıkıyorum. Çıkamıyorum. Evet. Buradan bir yolunu bulmam lazım. Bura beni havaya sıç sıçratmıyor ama niye? Nereden gideceğiz o zaman biz hocam? Başka bir yol var da ben mi göremiyorum ya? Şurada ne vardı? He, asansör. Tamam, sıkıntı.
Ah, rapor verdiler. Ne güzel. Pekala, beni düşmanlar bekliyor. Dostum. Bunlar ne zaman pes edeceklerini bilmiyorlar ya. Bitti mi bu? Benim geri gitmem lazım. Burası neymiş? Ben burayı şimdi gördüm lan. Aa. Ama canım var zaten. Oo, buradan el bombası buldum. Çok iyi oldu bu. Yani burada düşmanlar beni rahat bırakmayacak. Anladığım kadarıyla. Buradan geldim ben. Şu kapıyı açalım. Ve geldiğimiz yere geri dönelim. Adamlar var. Bir bırakın artık beni ya. Beni bir salın be. Oğlum burada yol mu varmış? Ben niye görmemişim? Pekala. Adamım buraya mı geldin?
I'm never gonna make it. You better go on without me. I'll just slow you down.
Hey, buraya kırmış ya bu. Ben gideceğim mi şimdi? Harbi mi diyorsun? <sighs> Pekala. Oo. Ama nasıl gideceğim? Bu beni bırakmıyor ki. Çok güzel. Şuranın altından girmem lazım. Ama bu bana bakıyor. Peki şöyle bir şey denesem.
Sese gitmiyor bu. Okey. Beni fark ediyor mu? Pekala, hadi oğlum. Şu taraflara git. Hemen gittiği gibi geri bakıyor. Ne kadar uyanık ya. Peki ben bunu öldürmeye çalışsam ölmez mi ya? Öl lan. Allah. Öl lan. Bağırıyor da öldüremedim. Deagle bile işlemiyor. Kendime de vurdum. Ölümsüz mü acaba bu? Hocam ben gideceğim de nasıl gideceğim? Ya ben gidiyorum. Hadi aç kapağı. Kapışmam mı gerekiyor? Bu olmuyor. E bu da olmuyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Kapıyı açmasa ben nereden gideyim? Kap- kapıyı nereden açayım? Allah anlamadım. Neyse dur bakayım. Kim kilitledi ya bunu? Ben buradan geldiydim. Trenle gitmem gerekmiyor mu ya?
Oradan da vurabiliyor. Vay uyanık vay. Ya bu bekçi polis niye açmıyor kapı? Allah. Ben nereye gideyim? Ne yapayım? Öldürmem mi lazım? Oğlum hiçbir şey etki etmiyor buna. Yok. Üzgünüm. Burayı nasıl yapacağım? Benim bir yeri daha açmam lazım galiba. Acaba. Yok, bu da değil. Demin oradaydım ama. Buraya bir, bir daha gideyim bakayım. Kapı açılmadı. Bu askerin kapıyı açacağını sandım. Ha. Tamam, şimdi yaptım ama. Şimdi bir canımı doldurayım. Canımı doldurayım çünkü ölmeyeyim daha. Bir save alayım. Kapı açıldı mı hocam? Ha, ben mi açacağım onu? Tamam. İşte böyle olur. Benimle uğraşırsan sonun bu. Patates ederim. Adamı lime lime ederim. Hadi bakayım yat aşağı. Muhittin. Şimdi gidebilirim. Yolla gelsin. Gelmeyeceğim ben. Peki. Seni unutmayacağım. Biz o zaman yolumuza devam abi. Bu bizim görevimiz.
Hey, it's Freeman, right? Hold up a sec. One of your scientist pals said they give you a message.
Ha, söyle.
Uh, you're supposed to take this old rail system up to some sort of satellite delivery rocket or something. I don't know where it is exactly.
Uydu gönderim mi?
The old guy was so worried about getting out alive he didn't think to stop and tell me. Anyway, the main thing is, the military aborted the launch. So when you find the rocket, well, if you find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself.
Eğer roketi bulursan kontrol odasına gidip roketi kendin fırlatman gerekiyor.
He said something about a Lambda team from the satellite in orbit to help clean up this mess.
Lambda takımının bu durumu düzeltmek adına o uyduya yörüngede ihtiyacı olduğu hakkında bir şey söyledi.
Now, get going.
Şimdi sen devam et.
I'm gonna stick around and help any other stragglers.
Ben burada kalıp kalanlara yardım edeceğim diyor. Okey. Bir geçeyim ama hani belki camman. Ha, hiçbir şey yokmuş sende. Beni buraya kilitlemişler. Aç kapıyı. Adios. Yolla gelsin. Evet. Huh. Bak oyuna nerelerde başladık, nerelere geliyoruz, farkında mısınız? Tesis o kadar büyük ya. <laughs> Hey Allah. Ray üstünde. Evet efendim, şimdilik bölüm sonu. Sonraki bölümde buradan devam ediyoruz ve raylardan yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.